Merhabalar arkadaşlar, ben tanıdığınız olarak EmoTube, yanımda Berat Yılmaz arkadaşım, daha doğrusu E1258RT kanalına sahip olan Berat'cığım, ses verir misin?
Evet, ses burada.
Evet arkadaşlar, birlikte biz Survivor serisine başlıyoruz. Şimdi Berat'cığım, ben bir dünya oluşturayım.
Hemen
Arkadaşlar, yeni dünyamızı oluşturuyoruz. Şimdi dünyamızın ismi EmoTube olsun. Değil mi?
bunu buraya mı atacaksın yoksa?
EmoTube, EmoTube. EmoTube'a atacağım. Ben bundan sonra EmoTube'dayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi dünyamızın adı bu. Kesinlikle yaratıcı almayacağız. Normal, ya buraya daha ellemeyelim.
Sakın yapma.
Onun dışında bonus sandığı değil de koordinatları göstersin.
Bak ben
Bir de oynanan günleri göstersin. Her bölüm Minecraft'taki iki gece falan olsun. Yok, hayır, hileleri açmıyoruz.
iki gece.
Hileler yok. Evet, oluştur dedim. Şu anda. Başladı arkadaşlar. Galiba buraları kesebilirim. Kesmeyebilirim. Uzun sürerse keserim. O sırada da Berat hakkında bahsedeyim. Berat, daha demin söylemiş olduğum gibi E1258RT bu kanala sahip ve mükemmel bir videosu var şu anda patlamakta.
Ha, evet.
Roblox'ta Minecraft oynadı arkadaşımız. Nasıl yaptın kanka?
Şöyle yaptım. Öncelikle bunu yaparken çok zorlandığımı ve bana destek çıkan herkese çok teşekkür ettiğimi söylemekteyim. Ne oluyor lan?
Lan?
Heh. Ana!
Oğlum bu kim?
İsimden
Aa! Evet Berat merhaba. Ben de F5'i alayım ama arkadaşlar benim karakterim Steve.
ben
Niye diye sorarsanız şimdi telif melif yemeyelim. Ben şöyle bir şey yaptım. Ha, böyle bir şey. Berat'ınki slime.
Slime adam. Ne denir buna?
Evet kanka, şimdi gel, akasya biyomunda doğduk.
Patron.
Galiba akasya. Ha, dur dur. Meşe ağaçları var. İlk öncelikle ağaç kıralım gel.
Tamam.
Abi arkadaşlar bu videoya like atarsınız ve zaten şu an izlediğiniz için bile bize çok büyük sevinç veriyorsunuz yani. Size öyle söyleyeyim. Berat.
İzlemeniz krallar ya.
Arkadaşlar şimdi belki şöyle bir şey yapabiliriz. Birinci bölümü EmoTube'a atacağım. Eğer patlamazsa ikinci bölümü şey atarız kanka. E1258RT senin kanal.
Tamam. Benim kanalda şeye koy.
Arkadaşlar ne?
Açıklama yaparsın.
Ay açıklamaya açıkla tamam ama boş ver. Arkadaşlar bu arada ben zamanında yaşamıştım. Bakıyordum ki YouTuber'lar şunu şuraya koyuyor. Hemen böyle tık diye buraya geliyor. Diyordum bu nasıl oluyor? Bayağı araştırdım. Arkadaşlar buraya eşyanızı koyup şuna tıklamadan önce shift'e basılı tutuyorsunuz eğer bilgisayardan oynuyorsanız. Tıkladığınız an zaten hepsi gelecek. Berat'cığım sen biliyor muydun bunu?
O ne?
Ya hepsini toplu alma.
Ha, bilmiyordum.
Evet.
Şöyle yaptım.
Kanka odunları kırmaya başlayalım. Kanka bak bu bölümlerde birbirimize destek çıkalım. Olabildiğince az kavga etmeye çalışalım. Şu anda ağaçları kırmaya devam ediyorum. Kanka ortak ev mi yapacağız yoksa ayrı ayrı mı olacak evlerimiz?
Bilmiyorum. İlk başta ortak olsun.
Aynen ilk başta ortak olsun, zaten çok fazla şeyimizin olacağını zannetmiyorum. Şimdi kanka ben bir crafting table yapacağım.
Tamam, ben seni bekliyordum. Boşuna israf olmasın diye.
<laughs> Uyanık seni. Geldim. Çubuk yapayım ben. Ben şu an 8 tane çubuk yaptım.
Tamam.
4'ünü sana atıyorum.
Ne yaptın ya? Ben yapmıştım şunu.
İyi tamam boş ver bunları. Tamam. Onları ben kullandım.
Ben kullanacağım.
<laughs> Tamam oğlum aç göz. Şimdi oha bu ne lan?
Çubuk.
Ahşap mızrak.
Evet. Çok tuhaf bir şey.
İlk defa gördüm.
Ben de yapacağım.
Uzun zamandır Minecraft oynamadım. Bunu ilk defa gördüm ama oğlum artı bir saldırı hasarı ne ya?
Koyun kes.
Kanka manyak mısın? O nasıl sesler?
Aa, üzerinde zıplayarak kesebiliyorum koyunu.
Kardeşim ya biz normal şeyden devam edelim abi. Balta kazma. Minecraft'ın geneli budur abi. Şimdi bunları yaptığımıza göre sıradaki şey direkt maden ineceğim abi.
Oo.
Ben direkt taş çağına geçmek istiyorum. Aa şey sıkıntı Berat, sen git yün bul, yün yün. Ben taş getireyim size de. Ben ondan sonra mağaralarda sıkışıp kalıyoruz ha. Ben birazcık şöyle taş toplayacağım, sen de yün bul.
Ulan yün bulmak
Arkadaşlar şu anda Berat'ın sesi yankılanıyor büyük ihtimal videoda ama özür dileriz yani elimizden gelen bir şey yok. Kanka
evet, çok eksik olmadı.
ya çok bir şey fark etmeyeceğini düşünüyoruz size. İlerleyen bölümlerde belki düzeltebiliriz gidişata göre.
Ama
Evet.
6 tane mi yün bulacağım?
Efendim?
6 yün mü lazım?
Aynen 6 gün. İkimize de veya köy falan bulursan. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Daha
<laughs> Köy falan bulursan oradan alırsın. Ama sen yine de koyun ara.
bu ne böyle? Küçük domuz buldum ama siyahtı.
Ben azıcık daha yine taş kazayım. Ben bu arada taş devrine geçtim.
Güzel. Tık tık. Aa, sen geçince bana da geldi şey.
Ney?
Taş devrimi geçildi diye.
Evet gelir. Ben sana hemen bir balta kazma yapıp göndereyim mi? Geleyim mi yanına yani?
Ben şu an mızrakla kesiyorum.
Ha tamam.
Ben şöyle üste doğru çıkayım. Bak abi hiç böyle taşları veya odunları kullanmaya gerek yok. Şuradan toprak kaz.
Ha, burada şey biyomu var.
Ney?
Meşe ağaçları olan biyom.
Ha evet, ben de bekle, ben de geliyorum oğlum. O biyomlar daha iyi.
Aa yok, burası meşe ağacı değil ya. Bura ne böyle? Şey bu.
Ney?
Büyük ağaçlar var ya. Tropik.
Ha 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 anladım. Sen neredesin?
Tropik. Aa ben acıktım.
Oğlum buralar hep lama dolu lan. Bekle çubukları alalım.
Ben yemek yiyeceğim.
Aa yemeğin var mı senin? Aa bizim şu an Aa meşe biyomunu buldum. Okey. Güzel güzel. Meşe biyomunu buldum. Ama bekle. Hiç öyle uğraşmayalım. Tekne yapalım. Zaten keşif çağında olduğumuz için bize tekne hep lazım olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar evet devam edelim.
Ben çok uzağa gittim ya.
Nerelere gitmiş olabilirsin ki?
Koşamıyorum da.
Bakayım. Çok da uzakta değilsin ya.
Yakınlaştım sana. Neredesin?
Aa, benim aklımda bir fikir var kanka. Biz ilk evimizi şu büyük ağaçlar var ya, ağaç ev yapalım.
Ha.
Ben öyle evleri çok seviyorum. Manzaralı.
Ya beni bekle.
Manzaralı. Bekle. Sen o tropik bölgede değil misin? Aa vallahi koyun buldum.
Yok değil.
Koyun buldum. Hem de iki tane. Koş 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 koş.
Seni bulmaya geldim. İki tane bulduysa yatak yaptık.
Hayır iki tane, iki tane.
Tamam, yatak yaptık.
Aa bak bir de ben şey ayarını getireyim ya. Bir sonraki bölümde bir kişi uyuyunca direkt sabah olsun.
Ha.
Yani herkesin uyumasına gerek kalmasın. Hatta şimdi yapayım mı onu?
Evet, o da. Yok yok, yapma şimdi, boş ver.
Bu hile sayılmaz diye düşünüyorum ya. Bayağı herkes kullan. Aa gördüm. İsmet Ketin. Merhaba.
Geliyor.
Gel ben sana yünleri vereyim. Oğlum. Slime'cım.
Saldırma yasak mı? Ama saldırma yasak.
La oğlum hayır hayır yapma yapma. Ölmeyeyim ölmeyeyim.
Tamam. Kaç tane? İki tane mi? Bir tane daha olursak ikimize de yatak yapabiliyoruz.
Aa bekle.
Aa, bir tane daha koyun var.
Buldun mu koyun?
Buldum.
Güzel kanka, bence şu tropik büyük ağaçlar var ya. Oralara ev yapalım ya. Hadi canım. Düştün mü?
Düştüm.
Bekle seni tekneyle almaya geliyorum.
O kadar uzaklaşmadık ki oğlum.
Bekle.
Öyle daha yeni başladık.
Doğru.
Hemen şuraya beni bekle, geliyorum.
Aa geldin lan. Kanka şu tekneyi neyse ben alıvereyim. Şuraya doğruymuş pardon.
Ben mavi düştüm. Nereye gidiyor?
Şuralara doğru.
Beni mi alacaksın? Ben buradayım oğlum.
Aa gel gel al al. Oğlum tekne kullanımında pek iyi değilim.
Hadi sür.
Haberin olsun.
Tamam
Vın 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 vın. <laughs> Evet, yapabildiğim maksimum araba. Ya bir tane daha var da yapmaktan birazcık utanıyorum arkadaşlar. Evet.
İnşallah.
Çok kötüydü.
Ne kadar güzel özellikleri var.
<laughs> Berat, ses sana nasıl geldi?
Motor gibi.
İnşallah
Motora benzemiyor ama benziyor bence.
rezil olmayız inşallah. Ya birazcık da şu güzel, bak şunu görüyor musun?
Oğlum ben senin kafanın içini görüyorum.
<laughs> Gel inin. Sen tekneyi alıver, ben şu karpuzları toplayayım. Artık
Benim şey nerede?
ney?
Ben nerede öldüm?
Sen nerede mi öldün? Ne bileyim oğlum, sen öldün.
Ya.
Aa oğlum sen şuralarda falan öldün.
Ya sen niye beni böyle yaptırdın ya? Şimdi 3 tane koyun bulmamız lazım. İkisi burada.
Haydi. Ha? Aa buldum.
İkisi burada.
Kes onları, kes onları. Dur dur ben keseyim hemen onları. La oğlum vurma lan bana. Benim balta var ya.
Ya benim hiçbir şeyim yok.
Tamam, iki tane yünümüz oldu. Bir tane daha koyun bul. Birimize yatak yapabiliriz en azından. Aa galiba buldum.
Tamam.
Yo yo. Aa bu ne lan, tapınak mı deniyor? Yo. Ya çakılmış oğlum ya. Üf.
Çakıl mı?
Ha çakıl buldum. Aa panda.
Panda nerede?
Aa bak şu panda.
Pandayı döveceğim.
Aa oğlum burası. Aa papağan. Vallahi papağan buldum.
Papağan var. Papağan var. Papağan tohumla geliyor.
Evet arkadaşlar hatırlatayım. Berat bir papağan canavarı.
Çikolata verecektim. Sonra hatırladım.
Papağancık. Papağancık nerede lan?
Nerede nerede?
Hayır kanka, akşam oluyor.
Akşam boş ver. Papağanı bulmam lazım.
<laughs> Ya akşam boş ver diyor oğlum. Tamam ben seni şöyle moda getireyim. Eğer akşam olunca uyumazsak papağanlar ölür.
Hayır.
Heh.
Papağandan kalalım.
Ya of. Şu an kanka bizde bir hatta bekle sen bana iki tane.
Zombiler çıkmaya başladı. Gel gel.
Ya hayır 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 hayır, hayır.
Zombiler çıkmaya başladı.
Düşme düşme.
Gel zombiler.
Kanka. Hayır hayır.
Geleyim.
Kanka beni acil kurtarman gerek.
Geleyim mi?
Bekle dur dur. Aa yakınındasın.
Ben gelmeyi çok planlamıyorum.
Hayır hayır sakın gelme oğlum.
<gasps> Öleceğim ben.
Nasıl öleceksin?
Ben kendimi koruyorum. Sen merak etme.
Emin misin?
Buraya gel. Evet eminim.
Oo bu ne lan?
Zombi.
Oh, hayır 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 kanka. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Yapma yapma.
Abi çık, abi çık. Zombi ayı çıkamıyor.
Aa koyun mu lan? Yok pandaymış. Yemek ye yemek ye oğlum.
Oğlum çıkamıyor gel.
Kanka ben yerin dibine gireceğim.
Tamam ben de burada bekleyeceğim.
Hayır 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 hayır.
Keseceğim.
Kanka görüşürüz, ben gittim.
This is the end.
Kanka benim eşyalarımı bulman lazım.
Sen benim yanımda öldün diye hatırlıyorum. Sabah olsun bir eşyalarını alacağım da.
Oğlum sabah olana kadar zaten eşyalar kayboluyor manyak.
Ya ama nerede öldün?
Oğlum. Ya çok fazla bir mob yok. Ya ben oraya gelemem, benim tekne falan da yok ya.
Eşyalarını buldum, eşyalarını buldum. Sıkıntı yok.
Al onları yatak yap. Bekle hemen bir ayar çekmem lazım benim. Bir kişi uyuyunca sabah olsun. Ha, bu hile değildir umarım. Hile ise de arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Ben şu an burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar geri başlattım. Berat sen yatağını yap ve uyu.
Hayır. Şey sıkıyor.
Sakın öldüm deme. Kanka hızlı yatağını yap uyu.
Evet.
Yerin dibine gir, yerin dibine gir.
Tamam. Uyuyorum.
Sonunda.
Ah. Uyudum.
Oh bir sabah uyandım. Gerçi ben uyanmadım, o uyandı.
Uyudum. Uyudum. Uyudum, uyudum.
Oğlum halen de etrafta creeperlar var. Kanka beni alman lazım. Aa veya siz...
İskeletler var.
Aslında biz çok fazla uzak değiliz.
Benim ölmemem lazım.
Dur dur. Yo lan çok uzağız.
Dur ben alacağım seni, merak etme.
Bekle gel, ben geliyorum senin tarafına doğru.
Şöyle bir şey yok. O iş bende.
Aa işte şu ağaçların üstüne falan ev yapalım.
Burada odunlar da varmış. Aa oğlum senin bazı eşyaların burada kalmış. Şunları da alayım da geliyorum.
Ha, al al ya. Sen bana doğru gel, ben sana doğru geleyim.
Yok ben tekneyle geleceğim sana. Sen hiç hareket etmene gerek yok.
Hayır hayır, sen hiç hareket etme, ben sana yakınlaştım.
Ya ben koşuyorum sana doğru.
Ben de sana doğru koşuyorum. İlla ki bir yerde karşılaşırız.
Koşma.
Aa bayağı yakınlaştık.
Büyüdü top.
Aynen bende de büyüdü. Sen şuralarda bir yerlerdesin. Aa papağan.
Biraz daha büyüdü top.
Aynen bende de biraz daha büyüdü. Sen şurada kaldın biraz. Aa gördüm bizim etiketini.
Aa, ulan koymalar çok iyi olmuş.
Merhaba. Bana benim eşyalarım ve birazcık karpuz.
Bir dakika.
Bak önümde bir de yiyor ya.
Azıcık ben buradan
<laughs> Oy. Canım eşyalarım benim.
Sen bana yapmadın mı tahta şeyler? Buna mı sen? Her şey senin sanırım al.
Ben sana ver ver. Şunları vereyim. Al.
Oy. Çok güzel.
Bekle, ben crafting table'ı hemen halledeyim onu.
Ben kuş yaptım. Ben kuş tutacağım.
He?
Kuş benim hakkım.
Kuş senin. Okey. Aa orada. Hadi canım oğlum, sakın patlama.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yok creeper değil, uçak ok atan şey.
Aa o kadar şey. <laughs> O kadar şey. Tamam, bence bu bölümde evimizi yapalım ya be.
O kadar şey. Tamam. Nerede? Kuş görmüştüm ben. Ben kuş aldım.
Belki de sadece başlangıç yapalım. Geldi mi?
Ya burada, burada, burada. Ben onları öldüreceğim. Çünkü usta
Oğlum senin taş baltan var. Bir zahmet öldür diyeceğim de ben öldürdüm sayılır.
bu işini yiyeceğim.
Aa! <laughs> Lan. Aa!
Bu işini yiyeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum.
Ne oldu?
Oğlum bir anda karşıma zombi çıktı da. Aa! Bu ne lan? <laughs> Sen miydin o? <laughs>
Ne yaptın bunu?
Pardon kanka. Senin ne olduğunu anlayamadım. <laughs>
Ya.
Bekle alayım seni tekneyle.
Ben koşuyorum sana doğru.
<laughs> Tamam koş. Oy.
Ya küçük.
Oğlum ya çok fazla. Aa, gelinciğim oldu. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Büyüdü. Sonra.
Evet şimdi oldu. Kırmızı yatak.
Şimdi.
Aa neye koydum ben? Şuraya koydum değil mi? Aynen.
Biraz daha büyüyecek.
Evet kanka.
Biraz daha büyüyecek.
Video bence burada bitsin. Ne dersiniz?
Ama bir ev yapalım ondan sonra bitsin.
Oğlum ev yapmak çok uzun sürer. En azından birazını.
Bir yarım ev.
Aa senin baltan hep bende.
Ben geldim gördüm seni.
Ha gördün mü? Gel gel. Ben kendime yapıyorum. Seninkileri atarım sana.
Lan bu ne? Heh.
Ne?
Bir şey olmadı. Boş ver. Geldim.
Senin şunlar vardı. Al. Şu. Şu.
Benim bunları ver.
Şu. Şunlar benim. Tamam daha da bir şey yok galiba.
Tamam. Ben şimdi karpuz kıracağım.
Aman karpuz kestim.
Biraz da dilim dilim.
Yiyen yok. Aa level beleş. Tamam. Evimizin olduğu noktayı seçelim. Gel.
Tamam.
Bence evimizi ağaca dikelim.
Ağaca mı, evimizi ağaca mı dikelim?
Ha.
Şu ağaç uygun.
Öleceğim. Yardım et!
Oha o ne lan?
Yardım et!
Oha bekle geliyorum, dur dur. Siz hayırdır oğlum? Kanka ben de ölüyorum, görüşürüz. Topuk topuk.
Yapma!
Hadi canım. Şimdi bana gelmeye başladılar.
Öldüm.
Oğlum siz niye ölmüyorsunuz? Aa, kanka ben de öleceğim. Görüşürüz.
Yapma! Hayır, hayır, hayır.
Görüşürüz. Hayır hayır hayır. Kanka.
Bu nedir? Bulacağım sana.
Aa, sıfırlandık.
Hayır ya.
Gel kanka burada bitirelim.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar, Berat bari gel sen de bitirelim gel. Neredesin? Uzaklaşma da be. Geliyorum bekle senin oraya.
Geliyorum sana. Ulan bu kadar kötü oynayamayız ya. Ne?
Abi sıkıntı gel.
Bu kadar şanssızlık olamaz.
Gel kardeş. F5 çek bakayım. Aa bekle. Evet arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Zaten arkadaşlar adını görüyorsunuz. Kanalın adı da aynısı. Evet Slime Berat. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Nasıl geçti ilk bölüm?
Vallahi çok şanssızlıklarla dolu.
<laughs> Evet oğlum ya biz ne kadar gariptik. Evet arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın.